Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Bir zamanlar en çok sevilen Erkenci Kuş dizisinin başrol oyuncuları Demet Özdemir ve Can Yaman'ın harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım memnun kalırsınız. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.